Irgat böreği, osmancık böreği, alt üst böreği, çevirmeli börek adı değişse de tadı hep aynı. Hadi başlayalım. Patatesleri haşlayın. Tuz, toz biber, pul biber, karabiber, taze soğan, maydanoz ve zeytinyağıyla bir iç yapın. 2 su bardağı un, 1 çimdik maya, 1 silme çay kaşığı tuz ve 1 su bardağından 2 parmak eksik ılık suyla bir hamur yapın. Elinize çok az yağ dökün, 5 bezeyi de yağlayın, üzerine örtün, 30 dakika kenara alın. Altını üstünü unlayarak bütün bezeleri açın, bir bezin arasına koyun, kurumasınlar, burası önemli. Tavayı yağlayın, birinci hamurun altını pişirin. Hamuru çevirin. Pişen yüzeye, burası önemli, iç harcı koyun ve yayın. İkinci hamuru kapatın, kenarlarına bastırın. Hamuru biraz yağlayın. Altı pişince çevirin. Bu şekilde 5 bezenin hepsi için pişen tarafa iç harcı koyun. Üzerine hamur kapatın. Pişmemiş tarafı yağlayın ve altı kızarınca çevirin. Irgat böreği, osmancık böreği, alt üst böreği, çevirmeli börek adına ne derseniz deyin, böreğiniz hazır. Afiyet olsun.